Huysuz ayılar başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, oyun başladı. Bak ayılar geliyor, görüyor musun? Biz ne yapıyoruz?
Çok sinirliler.
Bal kovanı taşıyan bir kamyonetiz. Ve biz o kamyonetin şoförüyüz. Ayılar geldi, balları çalmak istiyorlar.
Ay.
Dostum başladı oyun, çekil. Şunlara dinamit dinamit kafalarına kafalarına vuracağım vuracağım.
Ay ay ya tık tık.
Bak bizim canımız var 3 tane, tamam mı? Bu canları bitirmeden ayılar şeyi alamıyor.
Evet.
Bunlara dinamit atıyoruz da.
Bak bak.
Şöyle şöyle dinamit. Allah'ım ya Rabbim gelmesene ya.
Yapıştı.
Güzel.
<laughs>
Balları çalmaya çalışıyorlar. Şu an biz ormandan balları geçirirken bunlar da balları çalmaya çalışıyorlar da gider misiniz?
Allah. Hızlı ve öfkeli bunlar.
Kesinlikle dostum, bu şeydeki kamyonetteki balları almak istiyorlar. Biz de canımız gitmeden...
<laughs> Vermeyeceğiz.
O ne? Arkadan
Oo, ne getiriyor bu?
dostum sen gel, sen de vuracağım. Bu ne getiriyor? Bir tane şey var.
Ay, onun elinde de dinamit var.
Kutu var. Tamam. Aa güzel. O bize hediye getirmiş.
Ha öyle mi?
Diğerinin elinde dinamit vardı ama gördüm ben de.
<laughs> Patlatacaklardı bizi.
Süper canlar. Bölüm bölüm geçiyoruz. 84 tane dinamitimiz kaldı. Bu şey kamyoneti korumamız gerekiyor. Geçtik mi? Yok, açtık bir şey sanırım.
Evet. Ya.
Güzel, bombayı deneyeceğiz.
Ay yapıştı yapıştı.
Dostum gelmesene ya. Güzel, bomba güzelmiş.
Gel. <laughs> Ya gidin kendi.
Bunu attığımız zaman bomba sekip onları mı buluyor acaba? Bak şöyle atıp onları buluyor.
Aa bak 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 bak, kutuyla geçti yanımıza.
Kutu gitti. Kutulara dikkat etmemiz lazım. Dostum vurmayın. Canım çok hızlı azalıyor. 1,5 canım kaldı.
E bizim canımız nasıl yenilenecek?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya siz var ya. Şöyle şöyle şöyle.
Git buradan, git git git.
Tam vurmalarına izin vermemem lazım. Şöyle gelirken atacağım, indireceğim onları.
Hop bombik.
Süper canlar. Balları korumak bizim tek görevimiz.
Evet.
Gönder. Var mı hala gelen?
Ayılar, huysuz ayılar.
Şu hemen.
Ay ay can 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 can.
Can var da alamadım ki. Çok hızlı gidiyor bu oyunu oynaması gerçekten zor canlar.
Ya ama ya can alamıyor.
Arabayla gelmeye başladı. Araba işlemiyor bir şey.
Oho.
Arabaya bir şey işlemiyor. Nasıl indireceğim?
Üstündekini gördün mü?
Üstündekini de gördüm. O zaten sıkıntılı.
Böyle böyle yapıyor.
Dostum git sen. Arabayı bir şekilde indirmemiz lazım.
<laughs> Oo, çok sürdü.
Güzel. Arabayı patlattık. Süper canlar. Ya artık balları koruyabiliriz diye düşünüyorum.
Ay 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 çok geldiler.
Bunlar da dinamitle geliyorlar.
Çok geldiler.
Bir de hızlı atlıyorlar.
Ya çok az canımız kaldı.
Birden az canım kaldı canlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Şunu indiremedim bir türlü.
Of ya.
Taş atacak bana.
Atmasana.
İnmiyor ki. Baksana gitmedi bir türlü. Güzel, o da gitti. Tam şu birinci bölüm bir çıkartsak yeter.
Bunlar daha da öfkeli geliyorlar.
Ya yok artık, ben ayı kralını nasıl yeneyim ya.
Aa, bu bence maymun.
Seri seri atsan da bu ayı da atıyor. Dostum sakin ol. Ayı attığında kafasına vurmam lazım.
Ayı atıyor.
Elinden yavru ayı fırlatıyor balları alsın diye.
Hayır.
Hayır, <laughs> ballarımı bırakın.
Hayır. Hayır.
Bitmiyor ki bunun canı, gitmiyor.
Çok az canımız kaldı.
Yarım canım var şu an.
Ya yarım canla ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz ya?
Hiç ne yapabiliriz hiç bilmiyorum. Bunun da yarı canı kaldı. Güzel güzel, inşallah indireceğiz.
Ya gitsene.
Şu an birinci bölüm mü var yoksa böyle indirdikçe devam mı ediyor bilmiyorum canlar. Bu çok zor, çok zor.
Bak boss geldi artık yani.
Bölümü geçebiliriz artık. Ben de öyle düşünüyorum da 23 tane dinamitim kaldı. Sonra ne yapacağım çok merak ediyorum.
Ay.
Buna kritik falan da vuruyoruz canlar.
Ay.
Kritik kafasına mı denk gelince vuruyor acaba?
Kafasına nasıl atıyorsun?
Ben yönlendiriyorum da kritik gelmiyor. Rastgele geliyor. Son 10 dinamitim kaldı ama ne yapacağım? Dinamit bitince ne yapacağım?
Kritik vurman lazım.
Bence de kritik vurmam lazım da nasıl vuruyorum bilmiyorum.
Kafasına mı atıyorsun? Yukarıya mı atıyorsun?
Vallahi atıyorum da kritik çok zorluyor.
Neresine atıyorsan at. Bitti. Bir.
Bitti bitti son dinamitim. Ay yeni dinamit almak ister misin? Yok, taş atmak istiyorum. Yani taşla da yeneriz herhalde. Taş sonuçta bu da. Şunu vur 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 vur. Son canım kalmışken vur. Ya artık aya atma bize <laughs> dostum, yeter.
Ya var ya, evet. Yıldık ya. Ne balmış arkadaş.
Taş canını çok az azaltıyor biliyor musun?
İşte dinamit gibi değil bu.
Dinamit almam lazımdı da param harcamak istemiyorum. Balları da vermek istemiyorum.
<laughs> O da olmasın, bu da olmasın ama aylarda gelmesin yani.
Deneyeceğiz deneyeceğiz canlar.
Bu balları arılar ne kadar zor yapıyor siz biliyor musunuz?
Kesinlikle. Şunu seçebiliyor muyum? Özel füzemim var. Özel füzemi attım artık ya.
Oo, madem vardı niye bekledik bu saate kadar?
Yapacak bir şey yoktu. Sonradan fark ettim onu. Güzel. Nasıl ya?
Sağlık, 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 sağlık.
Sağlık gitti. Sağlığı göremiyorum ki, gitti. Game over oldu. Sanırım nasıl biliyor musun? Sonsuz döngüde devam ediyor. Yani sen yendikçe daha yenisi geliyor ve biz bayağı görevi tamamlamışız. Güzel, güzel canlar.
Evet.
Bu görevlerden gelen altınlarla falan şey yapacağız.
Kapattık.
Şu an 2'ye geçtik yani. Görev 2'ye geçtik. Devam dostum.
Tamam.
Tamam. Tamam, bayağı bir şeyler topladık. Şu an değiştiremiyor muyum? Nasıl bunları seçebilmem lazım. Seç. Tamam, güzel seçtim. Şu an bayağı bombam var.
Alın size.
Bu bölümde daha hızlı geçeceğim diye düşünüyorum. Bomba aslında şey gidiyor bak.
Ya üstlerine atsana.
Aa, güdümlü değil mi? Ben güdümlü san.
Hayır.
Aa, bombalar boşa gidiyor. Güzel.
Boşaltıyorsun bombaları ya.
Tam üstlerine atmam gerekiyormuş. Şimdi yeniden canlar ballara saldırdılar. Bunda daha güçlü geleceklermiş.
Üstlerine üstlerine at lütfen.
Güzel güzel. Ya baksana attığım gidiyor zaten. Tam tutturuyorum.
İşte güdümlü değil bunlar.
Problem yok. Ballarımı vermeyeceğim.
Güdümsüz.
Arılarım o kadar emek gösterdi. Çalıştılar.
İşte öndeki üçlüyü bırak, arkadaki tekliği at.
Tamam vurdurmadım. Kendime vurdurmadım. Artık daha çok silahım var. Merak etme dostum.
Şu arabayı da bir iyileştirelim dedim ya.
Boss çok hızlı geldi. Boss çok hızlı geldi.
Evet, bir niye hızlı geldi?
Boss çok hızlı geldi. Şuradan yeni bir şey seçmem lazım.
Ya kanki.
Bunu seçelim. Bunu seçelim.
Kanki sen, aa bu çok yakın.
Allah'ım ya Rabbim, bu çok hızlı geldi ve canım gitti. Güzel. Şuna hızlı böyle hızlı hızlı.
Ona bir şey olmuyor ki.
Tutturamıyor muyum? Gitmiyor mu canı? Yaklaştığım vuracağım.
Yaklaşınca olacak herhalde.
Güzel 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 güzel. Seri seri vuruyorum da yok.
Oo.
Buna farklı bir şey seçmem lazım.
Dur dur.
Bir dakika, gelene kadar buna farklı bir şey seçeyim. Bu ne?
Çabuk çabuk çabuk.
Bu ne?
Yanan saman.
Aa, çok iyi, bu hızlı canlı götürüyor. Bu güzelmiş canlar.
Oo, oo.
Yanan saman atmak daha mantıklı. Güzel güzel tutturuyoruz da.
Oo, yanıyorsun Fuat abi.
Tam bosslar ama benim canım iyice bitti. Canım kalmadı ki. Ya benim canım çok az kaldı.
Can geldiği zaman hemen atacağım.
Bunun artık bir daha gel. Yakalayamıyorum, yakalayamıyorum. Bu bir daha vurursa öleceğim zaten. Bir can yenileyebilir miyiz?
Şey arabamızı hayır
Can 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 aldım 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 aldım. Çok güzel. Vurma sana ya.
onu alırken aldığımız da gitti.
Boss gelirse diye şey yapacağım. Şimdilik şunları alacağım. Güzel. Tamam, bir can gelmesi lazım. Tamam, güzel can. Baksana bunlar çok güçlüler. Güzel. Ehehe diye saldırıyorlar.
Bunlar var ya bence bir de oyuncak ayağı dikmişler kafalarından.
Tabi canım, buna gerçek ay değil zaten.
<laughs>
Oyuncak aylar.
Dikmişler kafalarından.
A can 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 sen gitsene can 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 vuramıyorum.
Acan, acan, can, can.
Niye vuramıyorum can?
Can niye vuramıyorsun? Patladı.
Aldım tamam. Bayağı doldurdum. Şunu vursana, belli olmaz bunda ne yapacağı.
<laughs>
Tamam canlar, o giden canın büyük bir kısmını topladık ama ben artık dinamite geçmem gerekiyor. Bu el bombası lazım olabilir. Dinamitim çoktu çünkü. 150 tane dinamitim vardı, geçelim.
Geliyor musunuz? Biz gidiyoruz da.
Bunda daha fazla ilerleyebildik biliyor musun?
Hoşça kalın.
Güzel. Ya bu bölümdekileri hızlı bitirdik çünkü.
Gelmeyin.
Şimdi yeni... Ay hemen samana geç, samana geç, samana geç.
Ay.
Yanan saman.
Ondan da 41 tane kalmış.
Bunu tutamayız ya. Bunu bilmiyorum. Bu çok zor. Seri atacağım da. Yok yok, buna çok bir şey yapamıyoruz.
Oo.
Bu hızlı canımızı indiriyor. Ya o kadar hızlı atmama rağmen samanları bitirdim. Bunu yenemiyor. Ya bu bölümün boss'u zormuş canlar.
Ya.
Bak o kadar atıyorum hala yetişemiyor.
Hep vuruyor ya.
Tamam, bir daha vuramaz bence artık, gitti. Tamam, samanları tekrar diğerine harcayacağım da 8 saman kaldı. Şu an denemediğim bu var canlar. Şunu bir deneyeceğim. Orada bir şey vardı ya, bu ne?
Biz bu
Tamir mi ediyor acaba?
neyi tamir ediyoruz? Arabayı mı? Hayır, kafalarını atıyoruz.
Aa yok, bunlara atıyormuşuz. Tamam, bunlara atıyormuşuz da bu da iyiymiş.
İyi kritik vuruyorsun ha.
Bu da iyiymiş. Gelmesenize dostum. Ya şuna bir tutunmayın artık. Kendinize gelin, vermeyeceğim. Bunlar benim ballarım. Can, can.
Tamir tamir tamir.
Alamadım. Çok hızlı gitti ya. Game over. Yine game over oldu. Şunu bir çevireceğim canlar.
Bittik.
Yok. Tam bu görevleri yaptığım için güzel para kazanıyorum. Bu paralarla da yeni eşyalar alabiliyorum. Bu güzelmiş canlar. Güzeldi ya. İkinci bölümü, üçüncü bölümü gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.